Amerika'da Google kuantum bilgisayarımızdan şu açıklamayı yaptı. Doğrudur yanlıştır göreceğiz önümüzdeki günlerde. Zaten hemen eleştiri I B M'den geldi. Belirli bir matematik fonksiyonunun hesaplamasını mevcut, dünyadaki mevcut en hızlı araştırma bilgisayarları on bin senede çözdüğü bir fonksiyonu iki yüz saniyede, iki yüz saniyede çözdü bizim kuantum bilgisayar dedi. Bu doğruysa artık dediğimiz o futuristik çağının, utopik, utopik gelen çağının kapısı açıldı demektir. Hah, tabii ki şimdi bunu derken burada e, şey konuşmayalım bilgisizce. Şöyle bir durum var. Belirli bir tarz fonksiyonları çözüyordur. Hepsini çözemiyordur. Değişik tarzlarda belki bunu yapamıyordur falan eleştiririz. Ama on bin sene iki yüz saniye düşmesi işte dediğim o üstel fonksiyon. Bu o kadar çabuk ilerler ki şimdi böyle tarz hesaplama gücünüzle e, hayale sınır yoktur. Hayal edin demişler. Sonsuz hayal et diyorlar. Belki biz daha yolculukta yeni uçak gelecek, süpersonik olacak derken bir bakarsınız önümüzdeki süreçte ışınlama gibi bir şey çıkar. Çok ütopik geliyor insan ama öyledir. Teknoloji öyle ilerleyecek. Öyle bir çağda artık yok merkez bankaları karşılıksız para basıyormuş, yok şuymuş, onlarla ilgilenmeyecek insanlık. Hatta o sistemsel değişimde finansal reformların ve mali reformların dışında aslında sosyal reformlar olması lazım. Ulus devletleri, merkezi olan ulus devletleri artık merkezsiz olup yepyeni bir oluşum olacağını düşünüyorum. Çünkü bu gelecek teknolojileri başka türlü taşıyamayız. Bunu bir de nanoteknolojiyle birleştirirseniz artık sınır yok. Her şey yapabilirsiniz. Her şey. Burada insanoğlu, bu ciddiyim ben burada bunu konuşurken, böyle fantastik bir şey demiyorum. İnsanoğlu yerini bulması gerekiyor. Yani yok yapay zeka <laughs> bizi mi öldürecek derken olabilir. Acaba biz çok farklı bir görev mi üstleneceğiz insanlar olarak? Ama vazifemiz sabah kalkıp insanların çoğu sevmediği bir işi yapıp akşama kadar çalışıp asgari ücret kazanıp da faturaları ödeyip uyuyup yemek yiyip gene çalışmak mı ki hedefi? Değil. İnsanoğlunun farklı hedefi vardır ve onu belirlememiz lazım. Bunları anlatırken tabii ki bütün soru işaretleri oluşuyor. Biz kontrol edilen bir sistemin içindeyiz. Biz kontrol ediliyoruz. Ne düşüneceğimizi, ne yiyeceğimizi, hangi hastalıklara karşı nasıl tedavi edileceğimizi, hangi ilaçları kullan bize dikte ediliyor. Özgür değiliz. Bir sistemin içindeyiz. Para kazanacağın, fatura ödeyeceksin. Faizini ödeyeceksin. Böyle acayip şeytani diyorum ben hep modeller çıkmış. Bizi köle yapmış. Hatta senin müthiş bir kitabın var. O köleler, insanın köleleşme hakkında.
Köleler ve Efendiler kitabı.
Köleler ve Efendiler çok güzel sen, sen onu çok güzel anlatmışsın o kitapta. Realitemiz o.
Oradan kurtulma fırsatı olarak da görebiliriz insanoğlu olarak bunu. Ama ve lakin mevcut güçler bizi daha da köleleştirmek isterse çok rahat yapabilir.
Zaten biraz da onun eşiğine geldik. Bunun da hesapları yapılıyor, yapılmış aslında. Hazırda karşımıza çıkmasını bekliyoruz. Biraz da onun üzerinden gidelim. Bu, bu arada e, yönetmen arkadaşıma da sorayım. Vakitimiz reklama ne kadar var? Ona göre açayım konuyu, sorusunu sorayım. E, var mıdır daha vakit? on dakika, tamam, rahatız o zaman. Şimdi bölünmesin diye soruyorum. Şimdi baktığımız zaman e, bu birçok açıklamada da iki bin yirmi özellikle işaret edilerek dikkat çekilen resesyon, ama ondan daha başka bir şey bizim anlamamız lazım. Bir sistemsel dönüşüm, bir çöküşün ardından gelecek yeni bir şey. Burada o zaman yeni enstrüman ne olacak sorusu çıkıyor. En büyük soru bu. İşte bunun için hazırlanmış merkeziyetli bir sistem, kripto para sistemi üzerine yıllarca çalışılmış bir kavram çıkıyor. S D R deniyor bununla ilgili, I M F'nin böyle teoriler var, fikirler var. Peki biz karşımızda ne göreceğiz? Yani bunu bize yeni bir e, enstrümanı dikte edecekler mi merkeziyetli, yoksa dünya merkeziyetsiz bir sisteme geçip özgürlüğe doğru yol mu alacak?
Benim kendi görüşümü sadece ifade edebilirim burada. Bence bize merkeziyetçiliği yine dikte edecekler.
Ve biz de alacağız yani, değil mi?
Biz de alacağız. Çünkü ne o güçler ne sosyolojik anlamda toplumların yapısı merkeziyetsiz olmaya şu anda hazır değil. Ama bunlar bir tekamüldür. Yani bir evrimsel adım atacağız. Daha özgürmüş gibi gözükeceğiz. Daha iyi bir hayat görüntüsü verecek. Ama tamamen özgürlüğümüz verilmeyecek. Kontrolümüz daha da artacak. Ya enteresandır. Şimdi o iki yüz yirmi yıllık döngüyü söyledim ya, teknoloji döngüsü. Aslında orada bir tane, orada bir gizli bir dümen var. Şudur. Köleler efendilere gelirsek. Sana diyor ki, önce sanayi devriminden önce mesela ne yapıyordun? Ekiyorsun, biçiyorsun, kendi şeylerini yiyorsun. Ufak bir tane, genelde ufacık bir tane evde yaşıyorsun. Çok çocuğun oluyor. Çünkü hastalıktan çoğunu kaybediyorsun. Şartlar zor hayatta. Sanayi devrimi oluyor. Birden evine elektrik çekiliyor, su çekiliyor. Daha biraz daha konforlu mobilyaların oluyor. Ama sen artık eskisi gibi ekip biçmiyorsun. Fabrikalarda çalışıyorsun sabaha akşama kadar ya da ofiste çalışıyorsun. Daha kaliteli bir hayat deniyor. Ama aslında özgürlüğün <laughs> azalmış oluyor. Bağımlılığın oluşuyor. Dışarıdan birisi sana o parayı vermezse o hayatı sürdüremiyorsun. Gelelim bugüne. Aslında o sanayi sürecinin sonuna geliyoruz. Erkan Öz'ün de çok güzel oradaki teorisine, ona katılmamak mümkün değil. Katılmam gerekir. E, bir sanayi devrimi bitiyor, o hep bilgi ekonomisi başlayacak derken.
İşte değişik bir şey olacak. Senin evin gittikçe daha modern aletler, hayatını daha kolaylaştıran cihazlarla oluşturuyor. Sağlık anlamında mesela böyle aletten artık ölçeceksin, her şeyini gösterecek, ilacın gelecek falan filan, böyle çok daha rahat gözükecek. Ama özgürlüğün daha da kısıtlanacak. Ama sen kendini özgür sanacaksın. İşte bu illüzyon, bunu ben birkaç defa önceki yayınlarımızda da anlattım hep. Bu Huxleyan dünyası ve Orwellian dünyasının sentezidir.
Evet.
Bir taraftan baskıyla bunu yapacağım. Büyük e, abi seni izliyor. Her tarafta izliyor. Buradan da izliyor bizi bugün.
Evet.
Biliyoruz. Konuştuğumuzu dinliyor. Bir konu konuş, biraz sonra sana onunla ilgili reklam geliyor. Bu aslında bütün özgürlüğüne aykırı bir şey.
Reklam geliyor.
Sosyal medya diyorsun, insanlar bağımlı olmuşlar. Değerini dışarıdan ölçen bir insan köledir. Kendi değerimi içimde bulamıyorsam, kıyafetimle, bindiğim arabayla, kaç tane beğeni aldığımdan kendi değerimi belirliyorsam ben bir köleyim. Biz köleyiz. Açık ifade, bu toplum köleleşmiş bir toplumdur. Ama ve lakin güzel arabaya biniyor, büyük ekranlı televizyonu var evde vesaire. Bunları da nasıl sağlıyor? Geliri yetmiyorsa krediyle sağlıyor. Krediyle de faizin kölesi oluyor. Yani sistemde hep böyle gitmiştir. Ondan gelecek çağda daha güzel bir hayat yaşıyoruz gibi görünecek ama daha büyük köleler olacağız.
Aslında normalde şartlar ilerlerken kölelerin de şartları ilerliyor. Bunu böyle bakmak lazım.
Evet.
Yani bu adam lüks yaşıyor diye bu köle değil diyemeyiz. Lüks yaşayan köleler. Kölelerin de kendi içerisinde e, şeyleri var. E, ekonomik dereceleri var. Yani bu demek değil ki yani çok zengin bir köle de olabilir sistem içerisinde.
Tabii ki. Hem de nasıl?
Yani kölelik nedir? Neyle ölçülür? Bir emeği bir başkası tarafından kendi iradesi dışında kullanılıyorsa veya sömürülüyorsa da diyebiliriz.
Hı hı.
Köledir değil mi? E peki bugüne getirdiğimizde emeğin karşılığı olarak ne koyulmuş? Bir para denilen bir kavram koyulmuş. Para eşittir emek artı zaman. O da eşittir özgürlük değil mi? Yani bu çok basit bir denklem değil mi?
Evet. Evet.
Özgürlükse eğer birileri para basıyorsa sürekli merkezi olarak para arzını belirlerken onun değerini düşürüyorsa, değerini düşürdüğü zaman bir, diğer bütün insanların cebindeki parayı elini cebine atmadan çekiyorsa aynı zamanda özgürlüğünü de çekiyor demek değil midir?
Kesinlikle.
Aynı zamanda o zaman bu denklemin diğer bir ucu onu köleleştiriyor demek değil midir? İşte böyle dolaylı olduğu zaman insanlar bunu göremiyor, körleşiyor. İşte bu koyun psikolojisi burada açığa çıkıyor. O yüzden yüzde yüz katılıyorum Üstad sana bu kölelik meselesine. Yani bir de görünmeyen bir tarafı da işte bu parayla yapılan paranın fiyat, iradi olarak üretilmesi.
Evet.
Fiyat deyince fiyat zannediyor insanlar. <laughs> Yani isteğe dayalı, iradeye dayalı, senin idraki para dediğin sistem meselesi. Şey vardır, çok e, Mike Maloney'nin bir e, takip ettiğimiz, sevdiğimiz Amerikalı çok iyi bir üstattır.
Çok iyi tanıyoruz. Evet.
Şöyle diyor, markete gidiyorum diyor. Ondan sonra işte cebimden kağıdı çıkarıyorum. Değersiz, hiçbir şey anlamı olmayan kağıdı çıkarıyorum, veriyorum diyor. Karşılığında diyor yemek alıyorum, şunu alıyorum, diyorum. Garip geliyor, komik geliyor. Aslında düşündüğün zaman öyle. Yani hiçbir karşılığı yok ki bunun. Birileri buna sözde evet. bir değer izafe etmiş. Ona o değeri izafe eden yapılar, bunu hükümetler diyebiliriz, devletler diyebiliriz, bankalar falan filan. O yapılar ortadan kalktığı zaman bunun herhangi bir değeri kalıyor mu? Ona değer izafe arkasındaki güç yok. Bir illüzyon ya, müthiş bir.
Çok güzel bir sistem. Bir, bir hayal, bir illüzyon, bir kandırmaca, bir hokkabazlık.
Evet.
Yani ne dersen hepsi doğrudur bu tarz kelimelerin bu oyun için. Ama kabullenmişiz. Ve gönüllü, gönülsüz parada. Ama gelelim mi? Bakın teknolojiye geldik mi gönüllü köle oluyoruz.
Evet.
Gönüllü. Çünkü biz bedelini şöyle e, bedava dediğimiz, yani bir fiyatı olmayan, para ödemediğimiz bir şeye bedava diyoruz. Ama karşılığını veriyorsun. Onun farkında değiliz. Bir bedelini ödüyorsun. Sosyal medyayı kullanıyor herkes bedava, bedava, bedava. Ama ne oluyor? Bütün verisini veriyor. O veri o kadar kıymetli ki.
Bütün verisi veriyor. Bedava içerik veriyorsun mesela sen oraya.
Bedava, sen bedava kölelik yapıyorsun işte. Sen kölelik yapıyorsun.
Onu yaparken de e, evet.
Kölelik yapıyoruz yine. Köleyiz, hizmetindeyiz. Onların sahiplerinin hizmetindeyiz. Bunu anlattım mı?
Gönüllü kölelik dünyası.
E, gönüllü kölelik.
Yani ben şu örneği çok sık veriyorum. Endüstri devrimine kadar efendiler kölelerini seçerlerdi. Endüstri devriminden sonra efe- köleler efendilerini seçmeye başladı.
Aynen öyle. O gittikçe daha da kutuplaşacak. Artık öyle bir değişecek ki her şey. Yeni teknolojiler. Bakın burada her şey daha dijital görüntüde. Ama benim dediğim o hesaplama kapasitelerine nanoteknolojiyi karıştırdığın anda maddileşecek. Yani şuradan madde oluşacak. Nano, moleküler anlamda istediğiniz bir şey önünüze gelecek. Üretim değişecek, tüketim değişecek, bütün anlayışlar değişecek. Sistemsel değişim olacak. Bir ekonomist olarak içine baktın mı bütün ekonomi anlayışı değişecek. Robotlar üretecek, kim tüketecek? Hani hep bu soru vardır. Robotlar üretiyorsa tüketen kim olacak? Çünkü para kazanmıyorsa. Para gerekmeyecek işte. Para yerine başka bir şey girecek. Gelecek kesin bir değer sayım metodu gelecektir. Hani bir film vardı. Burada böyle kaç e, yıl, ay, gün kaldıkları zaman veriliyordu çalıştıklarında. Zaman bitti mi kalbi duruyordu insanın.
Evet.
Örnek olarak bu sadece bir e, distopik bir vizyon olarak canlandırılmış bir şey. Benzer şeyler olabilir. Aynısı olacak demiyorum.
Evet. Filmin adı da In Time'dı galiba, değil mi?
In time, evet, evet.
In Time'dı ve süresi dolmasın diye sürekli bir kredi, para yüklenmesi gerekiyordu yani.
Evet. Çalışman gerekiyordu, bir şey yapma.
Zaman yüklüyorlardı. Para değil de zaman yapıyorlardı.
Zaman. Aynen.
Çalışınca, çalıştıkça zaman alıyordu ve ömrü uzuyordu. Ama bitti mi ölüyordu. yirmi dört saat, kırk sekiz saat mi ne bir şey vardı yani.
Öyleydi. O zaman zamanın efendileri de orada Merkez Bankası Fed'i göstermişlerdi o da.
Evet.
Çok enteresan bir bilgi kurumu. O kurgu olarak. Ama buna benzer bir şey oluşacak.
Hiçbir şey karşılıksız olmaz. Onu unutmayalım.
Evet.
Orada kendimizi kandırmayalım.
Yani aslında burada şöyle bir şey var. Öyle bir dönemeçte duruyoruz ya. Yani insanlığın özgürlüğü için bir geçiş olabileceği gibi insanlığın çok daha büyük, daha distopik bir dünyaya geçişinin de yolunu açabilir. Böyle bir iki, ikiye ayrılmış yol bir insanoğlu olarak bunun şeyinde duruyoruz e, dönemecinde. Bu bana şunu hatırlatıyor. İsrailoğulları çöldeyken e, kendilerine e, Hazreti Musa önderliğinde o şehre girin dendiği zaman kendilerine vaat edilmiş orası ve girin deniyor. Girdikleri zaman o vaat edilmiş topraklara girip mükemmel bir hayata başlayacaklar. Ama o gün girmiyorlar o fırsat varken ve kırk yıl çölde e, susuz, aç, bitap e, dolanıp e, hatta sürünmek bile diyebiliriz. Sürünmek zorunda kalıyorlar kırk yıl boyunca. Ondan sonra oluyor. Yani o fırsat varken eline geçmiyor. Ben onu öyle bir metafor olarak buna benzetiyorum. İnsanlık açısından bir şeyde duruyoruz. Önümüzde bir sistem çöküşü gelecek ve yeni çok daha iyi bir dünyaya geçiş için bir fırsat olacak. Çünkü eski köhneleşmiş sistem çökmüş. Yeni daha güzel, adil bir sistem yapabilirsiniz. Değil mi insan olarak?
Yapabiliriz.
Ama buna girmeyip bunu kaçırırsak bu treni, bu durakta kaçırırsak kırk yıl daha bekleyip sanki insan dünya distopik bir cehenneme dönüşecekmiş gibi geliyor.
Evet.
Video hoşunuza gittiyse ve kendinize ben bugün bir bilgi öğrendim diyorsanız ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.